H T M L dört ile birlikte iki çeşit içerik modeli sunulur. Bu modeller sıralı ve blok seviye modelleridir. Blok seviye elementler hem sıralı elementleri içerebilir hem de diğer blok seviye elementlerini içerisinde barındırabilir. Blok seviye elemanlar tarayıcı içerisinde yeni bir satır içerisinde konumlanırlar. Sıralı elementler ise genelde diğer blok elementler tarafından sarılırlar. Örnek olarak bir input sıralı elementi form blok elementi içerisinde sunulur. H T M L beş ise dört sürümüne göre çok daha fazla içerik modeli sunar. Eklenen birçok özellik ile daha anlamlı içerikler oluşturabiliriz. H T M L beş içerik modellerini yedi başlık altına toplayabiliriz. Bunlar Metadata, Phrasing, Embedded, Flow, Interactive, Sectioning ve Heading modelleridir. Kısa kısa bu modellere bir göz atalım. Metadata modeli içeriğin üst kısmında kullanılan bir sunum ve davranış tanımlamaları kurar. Bu modelle birlikte kullanılan etiketler head etiketi arasında kullanılır. Bu şekilde geri kalan içeriğin tanımlanması ve ulaşılması için bir model oluşturulur. Bu modelde kullanılan etiketler base, comment, link, meta, noscript, style ve title etiketleridir. Embedded içerik modeli sayfa içerisine başka bir kaynağı dahil eder ya da farklı bir kelime ya da kelime grubunu sayfa içerisine gömer. Örnek olarak Canvas, Embed, Video, Audio, iframe, Object, Math, Image gibi etiketler bu model dahilinde kullanılırlar. İnteraktif içerik modeli kullanıcı için özel tasarlanmış etkileşimli içerikler sunar. Örnek elementleri Anchor, Details, Object, Audio, Embed, Input ve Video etiketleridir. Heading içerik modeli bir bölümün başlığını tanımlar, bölümlendirilmiş içeriği ya da H ile oluşturulan içeriği işaretler. Heading içerik modeli H birden H altıya kadar olan elementleri ve H grup elementini kullanır. Phrasing içerik modeli belgenin metni yanı sıra paragraf seviyesinde o metni işaretleyen elemanları barındırır. Phrasing içerik formu paragrafları çalıştırır. Genel olarak metinleri biçimlendirmek için kullanılır. Phrasing içerik modeli H T M L dörtte yer alan sıralı seviye modeline benzer yapıdadır. Im, Anchor, Image, Label, Mark, Span, Strong etiketleri bu model içerisinde kullanılan örnek elementlerdir.
Flow içerik modeli ile birçok elementin belge ve uygulamaların gövdesinde kullanılması için bir içerik akışı oluşturulur. Örnek elementler article, audio, header, footer, object, table, span, section elementleridir. Sectioning içerik modeli başlık ve dipnot arasındaki bölümde kullanılır. İçerikler için harici bölümlendirmeler oluşturulur. Elementleri article, aside, nav ve section'dır. İçerik modellerinde saydığımız bazı elementlerin birden fazla modelde kullanıldığını fark etmişsinizdir. Örnek olarak anchor elementi hem flow, hem phrasing, hem interaktif içerik modellerinde kullanılır. Benzer şekilde birçok etiket birden fazla modelde kullanılır. İçerik modelleri birbirleri arasında çeşitli ilişkiler içerir. Modellerin kesiştikleri ya da ayrıldıkları bölümlemeler mevcuttur. Örneğin Flow içerik modeli diğer tüm modelleri kapsayabilen geniş çaplı özellikler barındırır. Interactive, Phrasing, Embedded ve Metadata modellerinin kesiştikleri özellikler fazladır. Heading ve Sectioning modelleri ise sadece Flow modelinde bir arada özellik kullanırlar.